Evet, şimdi bugün üçüncü gün ve kontrol zamanı. Sen dokunma babacığım. Dur ben kapak açacağım şimdi, tamam mı? Sen dokunma sakın.
O ne?
Bak şimdi bakalım bakalım. Sakın dokunma babacığım, tamam mı? Bak civcivler şu an uyuyor. Biraz büyüsünler. Sonra onları göreceğiz. Bak şu an civcivleri ısıtıyor, görüyor musun? Burada ısıtıcı var. Sonra su var. Bu su yumurtalar kurumasın diye, tamam mı?
Bakayım.
Bak burada derece var, nem oranı var.
Aç aç.
Sakın dokunma sen. Sen sakın dokunma, elin yanar yoksa burada.
Açsana.
Tamam mı? Bak böyle bir düzeneğimiz var.
Hı hı.
Beğendin mi?
Hı hı.
Sen çok bakma ışığa yine de, tamam mı? Gözün almasın, sen çok bakma. Bak dokun, sıcacık burası. Görüyor musun? Çünkü şu an otuz sekiz derece içerisi. Bak bakalım böyle. Sonra ne olacak bunlar? Büyüyecekler değil mi? Kocaman olacaklar. Sonra bu yumurtadan çıkacaklar.
Aç.
Dokunma şu an, dokunma. Uyuyorlar babacığım.
Aç.
Şu an uyuyorlar.
Aç.
Açamam ki.
Aç aç.
Bakalım bak şimdi bu kapağı kapatacağız. Biraz daha uyusunlar, tamam mı? Bak şuradan bakacağız üstten. Çünkü eğer bu kapak açık kalırsa sürekli hastalanabilirler. Bak oradan görüyor musun? Bak oraya bastırma. Oraya bastırma sen yine de. Gördün mü? Çok sıcak değil mi orası? Bak böyle bakalım.
Bak.
Çok bastırma babacığım ya. Sakın bastırma, tamam mı? Onlar doğsun, beraber büyüteceğiz onları seninle. Değil mi?
O.
Bak. Bak şimdi orada gece oldu. Civcivler hastalanmasın diye sürekli oraya sıcaklık vermiyor.
Bu ne?
Onlar dokunma sakın. Onlar cız.